Bu gece başaramadım ama bir dahaki sefere tutturacağım. İlk gelen romantik komediye beraber gidiyoruz.
Komedi mi? Ben hiç sevmem biliyor musun?
Nasıl yani? Bütün kadınlar bayılır komedi filmine.
İşte şimdi tam çuvalladın. Ben korku filmlerini severim.
Yemin ederim sürprizlerle dolusun. Her geçen gün seni daha yakından tanımak için heyecanlanıyorum. İnsanı kendine hayran bırakan bir tarafın var Bahar.
Yok canım, herkes gibiyim ben de.
Mm-mm, yok, değilsin. Farklısın. Bir kere çok başarılısın. Düşüncelisin. Tuhaf bir enerji yayıyorsun çevrene. Etrafındaki insanlara, her şeye hayat veriyorsun. Sonra çok güzelsin.
Abartıyorsun bence.
Hayır, abartmıyorum. Hepsinden önemlisi çok iyi bir annesin.
Ee, bu iyi anne eve geç kalıyor ama. Oğlum özlemiştir beni. Ben de onu özledim. Kalkalım mı artık?
Tabii, sen nasıl istersen.
Biz de yatsak mı acaba?
İyice tavuk oldum bakıyorum. Hayatının en büyük mesaisini uykuda geçiriyorsun.
Ne var canım? Uyuyacak, dinlenecek, güzelleşecek tabii ki.
Anne, biz gidelim artık, geç oldu. Melek bakıcıyla hala.
Gidin tabii çocuğum, bebeğinizi bekletmeyin. Ee, siz artık orada mı yaşayacaksınız, yalıda mı?
Anneciğim bizim evimiz burası. Tabii ki burada yaşayacağız.
Şimdi mutluluğum ikiye katlandı evladım. Öyle korktum ki aksi bir karar vermenizden.
Anneciğim siz artık hiç keyfinizi bozmayın. Bizim artık kimseyi üzmeye niyetimiz yok. Hem yarın da eşyaları toplayalım diyoruz.
Evet.
Tabii bize yer varsa. Sormadık size ama.
Size yer olmaz mı kızım? Elin yedi kat yabancısına bile yer var baksana.
Peki nedir son durum? Gerçekten burada mı yaşayacaklar anne?
Maalesef çocuğum, maalesef. Ne yaptılar da dedenizi kandırdılar anlayamadım. Karı koca yerleştiler buraya. Utanmaz adam, bir de şirkette çalışacakmış.
Ya vardır bir bildiği dedemin anneciğim. Sen çok takılma.
Anneciğim ev kocaman. Onlara da bir yer bulunur. Hem belki de gerçekten ihtiyaçları vardır.
Aman canım, ben bilmiyor muyum? Bir bakışta anlarım kimin ne niyetli olduğunu. Ah, kötü niyetli kızım bunlar. Allah sonumuzu hayretsin. Korkuyorum vallahi.
Hadi canım biz de kalkalım.
Abi, gitmeden sana bir şey söylemek istiyorum.
Hangi konuda?
Abi sen yokken biz o meseleyi hallettik.
Hangi meseleyi hallettiniz?
Genel müdür yardımcılığını kabul ettim. Hepinizi çok üzdüm, farkındayım. Biraz fevri davrandım. Çok özür dilerim.
Mehmetciğim lütfen yapma.
Nasıl da eğlenirmiş babasıyla. Hoppa!
Ya, ya yapma şunu, içi dışı da çıktı.
Annesi, eğleniyoruz. Kıskandın mı yoksa?
Mehmetciğim zararlıymış, verir misin? Ver ya. Retinasının yırtılma ihtimali varmış. Ayrıca beyin kanamasına da neden oluyormuş. Çok tehlikeli hayatım.
Tatlım, bütün bunları nereden öğreniyorsun sen?
Okuyoruz herhalde.
Oo, süper bir annesin sen.
Fırsatçı, hadi kahvaltıya.
Canım, geciktim ben. Çıkacağım hemen.
Ya Mehmetciğim o kadar uğraştım, bir çay iç bari. Lütfen.
İçtim, ellerine sağlık. Seni seviyorum canım.
Ya of.
Ha, bu arada bugün toparlansan da akşama yalıda olsak. Bir an önce dönelim bence.
Toparlanayım mı? Mehmetciğim işe gideceğim ama yetiştiremem hepsini. Gelmeyeyim şirkete o zaman. Dur güzelim.
Olur, nasıl istersen. Patron izin verir herhalde.
İzin verir herhalde, bilmiyorum.
Gümüş Hanım.
Hı.
Bugün izinsiniz.
Deli. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Sıkı bir kahvaltı yapayım da öyle gideyim işe.
Tabii ye. Ye de zihnin açılsın.
Annen yetmezmiş gibi bir de seninle uğraşmayayım Billur.
Erkencisiniz bakıyorum.
İşe gideceğim ya Şeref Hanım. Geç kalmak olmaz ilk günden.
Elbette olmaz. Altın tepside önünüze verilen sunulan fırsatları kaçıracak kadar saf görünmüyorsunuz.
O sivri dilinizi kesip atsanız iyi olacak artık Şeref Hanım. Ne de olsa bir ömrü birlikte yaşayacağız burada.
Burada mıydın kızım? Biz Fikriciğimle çıkıyoruz. Dışarıda kahvaltı yapacağız. Çocuklara bak diyecektim. Gene tutturdular okula gitmeyeceğiz diye. Öf.
Ben ilgilenirim. Alayım ifadelerini. Ee, Mehmet kardeşim nerede? İşe birlikte gidecektik de.
Mehmet evde değil. Hem Mehmet sizin şoförünüz mü canım? Madem bu kadar çalışma heveslisisiniz, kendiniz gidin.
Sıra size de gelecek Şeref Hanım.